Oyun dünyası son zamanlarda farklı bir döneme doğru gidiyor abi, biliyorsunuz. Sektörü haber sitelerinden az biraz takip edenler varsa aranızda bu dediklerimi eminim biliyorsunuzdur. İşte remastered remake'lerin artması, basit indie oyunların büyük başarıları, yüksek bütçeli triple A dediğimiz oyunların aşırı zayıf ve küçük olması, artan fiyatlar ve abonelik sistemleri, hatta konsol döneminin artık yavaşça tarih olması. Bu videoda aslında biraz gündemle alakalı olacak. Son birkaç ayda olan biten şeyleri ve neler olabileceğini sizlere anlatacağım. Önce triple A oyunların eskisi kadar kaliteli olmamasıyla başlayalım. E A, Ubisoft gibi firmaların oyunlarının artık eskisi gibi şaşalı olmadığı bir gerçek. İçeriklerinin eskisi gibi kaliteli olmaması bir yana grafiksel, teknik olarak da artık düşmeye başladılar. En basit örneklerden biri mesela Battlefield. Battlefield genel olarak her zaman online planda önde olan bir oyundu, bunu biliyoruz. Senaryo fazla umursanmaz ama savaş atmosferinin bunun acımasızlığını sunmak için bir senaryo modu koyulurdu. Battlefield birde de vardı, beşte de. iki bin kırk ikide Call of Duty'nin yaptığı hataya düşüp hikayesiz bir Battlefield çıkardılar ve doğal olarak da istedikleri sonucu alamadılar. Hikayesinin olmamasının bir etken olduğu gibi online'ın da tam beklenildiği gibi olmamasıydı bunun sebebi. Ardından Battlefield altı çıktı ve online olarak gerçekten şık duran bir trailer paylaştılar. Açık beta sürecinde şahsen oynadım ama bir terslik var. Oyun garip duruyor lan. Yani fragmanlık gibi olmayı bırak, yanından bile geçemeyecek seviyede. Fragmanlar her zaman ana oyundan daha iyi ve daha sinematik gözükür. Ama burada fark çok fazla oğlum. Fragmana girip bakıyorum, hevesleniyorum, oyunu açıp oynuyorum, soğuyorum lan. <laughs> Yani grafik farkı bayağı fazla. Az biraz da değil yani, ultra'ya alsanız bile modeller hep böyle bir plastik misali duruyor. Yani Battlefield altının beni en büyük hayal kırıklığına uğrattığı kısım grafik ve teknik. Yani binaların yıkılması dışında pek yani güzel diyebileceğim bir şey yok oyunda. Günümüz camiasındaki oyunlara bakarsak tabii ki de güzel bir oyun. Fakat yetmiş dolara değecek bir oyun değil. Bu yüzden ön sipariş vermeyi düşündüm Battlefield altının açık betasını oynadıktan sonra bırak ön siparişi, almaktan bile vazgeçtim. yetmiş dolarlık şey yani. E zaten bir seneye falan E A Play'de Game Pass'e de gelecek. Ona harcayacağım paraya başka oyunlar alırım daha iyi yani. Ki Battlefield altının ben böyle o kadar beklentileri karşıladığını da düşünmüyorum. Oyuncu sayısı olarak yani inanılmaz derecede fazla ama yani bu askeri açlıktan dolayı olan bir şey. Call of Duty dışında zaten adam akıllı bir askeri F P S oyunu yapan firma kalmamıştı. Battlefield vardı. dört senede beş senede bir geliyorlardı ve geldikleri tuttu. Ha, sonraki senelerde Battlefield altı da yavaş yavaş düşecektir. Tamam, online olarak güzel eyvallah ama ne grafik ne de gameplay, yani binaların yıkılması dışında iyi bir diyebileceğim bir şey yok gerçekten. Peki neden iyi bir şey yok? Çünkü bunların çok daha iyisi dokuz sene önce Battlefield birde vardı lan. Vardı. Yani dokuz sene önce çıkan bir oyuna bakıyorum, bir de yeni çıkmış Battlefield'e bakıyorum. Oğlum fark çok fazla. Yani siz hiç mi bir şey geliştiremediniz? dokuz sene önce çıkan oyun nasıl daha iyi olabilir ya? Bak teknik kısmı demiyorum. Grafik, atmosfer, bunlardan bahsediyorum şu an. Yani şu eski oyun nasıl yeni çıkandan daha iyi durabilir ya? Teknik fark var mı diyeceğim de yani o da yok ki. Sırf binalar yıkılıyor diye ne diyeyim yani, Battlefield altı büyüktür Battlefield bir mi diyeyim yani? Arasında dokuz sene var, dokuz. Yani getirdikleri şey en fazla bir bina yıkılması mıydı? Onun dışında yani grafikten, atmosferden düşmüşler. Bak yine diyorum, Battlefield altı hoş duran bir oyun ama dokuz sene önce çıkmış Battlefield bire bakıyorum. Oğlum bu daha iyi. Olay abi Aşırı absürt. Daha doğrusu saçma. E A, Ubisoft, bak bu firmaların oyunları neredeyse eskiye nazaran hep kalitesizleşti. Assassin's Creed Shadows çıktı mesela, oyuna bakıyorum yani diğerleriyle aynı. Bir Assassin's Creed oyuncusu değilim ama oynanışa baktığım zaman Origins ile Shadows arasında mesela öyle öyle aman aman bir fark yok yani. Bunu ben de demiyorum, bir tek Assassin's Creed fanları da diyor. Call of Duty gibi bir şey oldu yani, düzenli olarak farklı temada aynı oyunu yapıp duruyorlar. Tek fark Call of Duty altı saatken Assassin's Creed altmış saat. İlla ki bir fark vardır işte, oynanış olsun, yeni özellikler olsun vesaire illa ki vardır ama bunca zaman geçmesine rağmen çok çok az. Bu firmaların eski oyunları hakikaten daha iyi. Ne oldu siz bu hale geldiniz yani, ben anlamadım ki. Hadi biriniz para göz. Ubisoft sen de mi yani ya? Electronic Arts satıldı. Tapusu artık Arapların eline temel olarak. Ubisoft da bu yolda gidiyor. Hatta Tencent'in eline geçmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani Ubisoft da gitti aslında. Zaten fark ettiyseniz artık kral dediğimiz dev firmalar satılmaya başladı. Activision gitti, Electronic Arts gitti, Elden Ring'in yapımcısı From Software bile satılma yolunda. Yani artık koca oyun dünyası üç veya dört dev firmanın eline geçmeye başladı. En bilindik ve en sevilen örneklerden biri Xbox, diğeri PlayStation. Daha doğrusu biri Microsoft, diğeri Sony. Bir de Nintendo var mesela. Özellikle büyük bir çoğunluğu bu iki firmanın elinde şu an. Satılsalar bile yine kendi politikalarında ve düzenlerinde oyun yapmaya devam ediyorlar. Evet ama son söz artık onlarda değil. Yani Microsoft çıksa dese Activision kardeşim sen bundan sonra online'ı kafa yormanı istemiyorum. Full hikayeye odaklanacaksın. Ve her yılda değil üç dört yılda bir çıkacaksın dese ne diyecek Activision? Dese aslında kötü olmaz yani, boku çıktı zaten senaryo modunda ama yani böyle bir şey demeye hakkı var yani sonuç olarak. Tüm iplerin bir kişinin elinde olması sorun. Çünkü manyak biri gelse her şeyi darmadağın edebilir sonuç olarak. Artı olarak zaten hepsi bana bağlı diyerek tekelcilik de olabilir. Yani böyle ihtimaller var. Bazıları diyor mesela işte Activision'a satılması iyi oldu, Electronic Arts'ın gitmesi iyi oldu ya da Sony alsın From Software oyunları Türkçe olsun diyorlar da yani başka bir çatı altına girmeleri iyi değil. Rekabet azalır çünkü. Her sektörde geçerlidir. Çeşit, seçenek ne kadar fazlaysa rekabet de o kadar fazla olur. Hem From Software'in Sony'ye satılması demek yeni oyunların en az bir sene PlayStation'da kalması demek belki de. Her oyununda. Hatta özel de yapabilirler yani. Türkçe olmasını isterim yani, o konuda hiçbir sıkıntım yok ama yani Sony bizi PlayStation almaya zorlatacak eğer alırsa. Zaten oyunlar pahalı. Bizim Türkiye şartlarında maalesef kur ve ekonomiden dolayı oyun oynamak da bir lüks maalesef. Yani bir insan sıfırdan oyun oynamaya başlayacağım dese konsol alsa otuz beş bin lira. Oyunun tanesi iki bin lira, üç bin lira. Hatta üç bin altı yüz liradan falan çıkmış sanırım. P C dizeyim desen kırk binden aşağı düzgün bir şey alamazsın. Yani maalesef bizim şartlarda bu durum daha da ağır. Yabancılar bize nazaran çok daha rahat olsa da onlar bile artık oyun fiyatlarından şikayet etmeye başladı. yetmiş dolar oyunların seksen çıkması yetmezmiş gibi bir de üstüne oyunların çoğunlukla eskisi kadar kaliteli olmaması insanlara batıyor. Yani eskiden bizler yirmi otuz dolara bunları oynarken artık yetmiş dolara bunları oynuyoruz demek istiyor. Ne fark var burada? Yani sadece grafik ve oynanış arttırılmış ama içerik anlamında çoğunluğu boş. Cyberpunk, Elden Ring, Stalker iki, God of War falan bunlar fiyatını hak eden oyunlar. Çünkü full fiyat ödesen bile bu oyun iyi olduğu için koymuyor insana. Değdi be dedirtiyor yani. Ama sen gidip şunlara yetmiş dolar istediğin zaman yani orada bir durman lazım artık. En basit örnek Battlefield altı yani. Size soruyorum, sırf online'ını oynamak için üç bin T L'ye vermeye değer mi? Senaryo modu güzel değil. Grafikler ve teknik anlamda beklentinin altında. Sırf multiplayer'ı oynamak için üç bin T L'ye değer mi yani? Ben Battlefield hastasıyım, en az yüz elli iki yüz saat oynarım diyorsan al, senin için sorun değil zaten. Zevkine, eğlencesine oynayacak oyun arayan biri için bu fiyatı değer mi diyorum. Bence değmez. Ama eski Battlefield'lara bakıyorum. bir güzel, beş güzel, dört de iyiydi. Bak hem hikaye hem de online açıdan. Kötü müydüler yani, bence hepsi iyiydi. bir ve beş zaten benim en çok sevdiklerim özellikle. Yani oyunlar eskilere nazaran artık daha az kaliteli çıktığı gibi bir de üstüne de daha pahalı çıkıyorlar. Bunun en temel üç sebebi var. bir firmaların açgözlülüğü, iki teknolojinin gelişmesi, üç rekabetin azalması. Teknoloji her sene hatta her ay gitgide gelişiyor biliyorsunuz. Yeni işlemciler, yeni ekran kartları, yapay zekalar derken her şey sürekli ard arda durmadan çıkıyor. Bir de üstüne yetmezmiş gibi fiyatları da o hızla artıyor. Yeni teknoloji, yeni oyunlar demek ama aynı zamanda daha da pahalı bir bedel demek. Aslında oyunların fiyatlarının bu kadar hızlı artmasının temel sebebi de bu. Bundan daha beş yıl önce falan ana fiyat bazı elli altmış falandı. Daha yetmişe alışamadan seksene geçmeye çalışıyorlar mesela. Bunun en büyük sebebi bedellerin, maliyetlerin artması. Yeni teknolojilerin çıkması ve firmaların da bu teknolojiden geri kalmayı istememesinden ötürü maliyetlerin arttığı gibi maalesef fiyatlar da artıyor. Yani oyun yapmak da artık eskiye nazaran bir hayli pahalı. Zaten firmaların büyük bir çoğunluğunda açgözlülük var. Olabildiğince az para harcayıp olabildiğince fazla para kazanmaya çalışıyorlar. Ama bu zaten temel politikaları yani zaten oyunları zevkine değil kâra girmek için yapıyorlar. Fakat sırf maliyetlerden kaçmak için abuk subuk şeyler uydurmaları yok mu bir de? Electronic Arts'ın bir dönem hikayeli oyunlar kötü demişti yani, hatırlarsınız bunu belki. Bunun gibi. Ya anlamıyorum ki. Sağlam oyun yaparsan oyunun iyiyse zaten satarsın, kazanırsın. Bak Last of Us'a ya da ne bileyim Resident Evil'lara falan. Oyunlara inanılmaz fazla para harcandığı gibi inanılmaz da satıyorlar. Ama yok, bunlar elli harcayıp bin kazanma derdinde. Bu yüzden de habire live service, habire co-op tarzı oyunlar yapmak istiyorlar. İşte bir de tutsun da ucuzundan parayı kıralım hesap. Artık risk mi istemiyorlar yoksa harbi açgözlüler mi bilmiyorum. Oyunların artık gitgide kalitesizleşmesinin bir diğer sebebi de rekabetin artık olmaması. Arkadaşlar sağıma bakıyorum bu firma Microsoft'un. Soluma bakıyorum bu firma Sony'nin. Daha doğrusu firma değil, firmalar. Bağımsız ve tamamen kendi ayakları üstünde duran firmaların sayısı artık avuç içinde bile yok. C D Projekt Red, From Software bunlar kaldı yani hala kendi halinde olan. Tam hissi olayı falan var işte, yüzdelik olarak belli bir kısmı başka yerlere ait tabii ki ama yani temel olarak başında biri yok yani. Bağımsız. Yeni bir oyun çıkıyor, yayıncısına bakıyorum Xbox. Yeni bir oyun çıkıyor, yayıncısına bakıyorum Xbox. Oğlum Microsoft sen ne yaptın lan, gelene gideni toplamışsın abi. Büyük olan iki üç tane oyun firması kaldığında artık ister istemez rekabetin de azalması anlamına geliyor. Şimdi on beş şirketin mi birbiriyle rekabet etmesi iyi yoksa üç dev şirketin mi? Microsoft ve Sony oyun pazarında akla alamayacak bir seviyedeler yani, bu bir gerçek. Yani diğer firmalar bunlara yetişemez zaten, ona bir şey demiyorum. Ama bunların çatısı altına girmeleri iyi bir şey değil. Bunu demeye çalışıyorum size. Geçen Game Pass'te dolaşırken Halo Combat Evolved'ın remake'ini gördüm. Başta anlamadım ne olduğunu, okuduktan sonra fark ettim. Remaster adında remastered'ı gibi bir şey yani. Ekstra olarak senaryo moduna üç yeni görev geliyor. Bir de dört kişiye kadar co-op oynama modu ekleniyormuş. İlk çıkan Halo oyunda sadece. Ama asıl bomba çıktığı platformlar. PlayStation beşe geliyor lan Halo. Bayağı bildiğin Xbox'ın has markası yükselmesinin ana sebebi olan maskotu Microsoft'un God of War'ı PlayStation'a geliyor oğlum. What the fuck? Oğlum siz şaka mısınız lan? Allah düştüğümüz hale bak, exclusive diye bir şey kalmadı yani bildiğin. Halo PlayStation'a çıkıyor ama Bloodborne P C'ye gelmiyor. Vay ama. <laughs> O değil de şimdi fark ettim. Oğlum Halo PlayStation'a gelirken Bloodborne nasıl P C'ye gelmez lan hala? Allah Allah. Vallahi inanılmaz oğlum. Bu karşı konsola giderken bu ana camiye nasıl gelmez la? <laughs> Aha yani Garip bir durum. Vay arkadaş, konsol devri hakikaten tamamen bitiyor lan bildiğin. Xbox zaten son bir konsol daha yapacak. O da zaten böyle premium uzun ömürlü kafasında. Konsolu bir alacaksın, Steam'den de oynayacaksın, Epic'ten de oynayacaksın, Game Pass'e de erişimin olacak. Böyle P C kafasında konsol yapmaya çalışıyorlarmış. Fiyatı da bin iki yüz dolar olacakmış. Bok alırız biz, ayıptır söylemesi. Gümrükler falan yani yüz bin lira olur o konsol çıktığında. Yurt dışındakiler de P C mi Xbox mı sorusunu sormaya başlayacak ama bizde öyle bir durum maalesef yok. PlayStation altı gelecek mesela. PlayStation yedi gelmeyebilir. Gerçi zaten PlayStation beş de yani dörde nazaran çok zayıftı. Ama artık bir rakip olmadığı için yani hiç konsol yapmaya da bilirler. Zaten PlayStation konsol satmaktan ziyade sattıkları oyunlarla para kazanıyorlardı. Hatta satmıyorlardı artık, yani üyelik sistemlerine gelir sağlıyorlar. Game Pass veya PlayStation Plus tarzı sistemler bizim için dev nimet olsa da aslında süper iyi bir şey değiller. Özellikle yeni çıkan oyunlar için. Yeni çıkan bir oyuna yetmiş dolar yerine her ay on dolar verdiğin sistemiyle direkt oynayabilmek güzel olsa da yapan firma için bu durum pek de süper değil. Zaten fark ettiyseniz Microsoft'un, Xbox'ın altına çıkan oyunlar öyle süper ötesi ya da üst düzey kalitede değiller. Sıradan normal oyunlar yani. Bir de bak PlayStation'a, sattırmak için nasıl taş gibi oyunlar yapıyorlardı. Ama iş böyle gözüküyor ki artık PlayStation'da bu dala kaymaya başlayacak. A A A dediğimiz God of War, Last of Us ya da diğer oyunlar illaki çıkacaktır. Yani ilerleyen vakitte bundan sonra çıkan tüm oyunlar böyle artık belli bir kalite standartlarında olacak demiyorum. Başyapıtlar, öncüler illa olacaktır. Fakat bundan on yıl önce beş yılda yirmi kaliteli oyun çıkıyorsa artık beş yılda on kaliteli oyun çıkacak. Kalan oyunlarsa Game Pass gibi yerlerde erişilebilecek ama tabii onlar da belli bir kalite standartında. Yani gelecek bu yönden gidiyor gibi. Ne olacağını bilemeyiz tabii. Allah korusun kötü bir şey olmazsa, normal bu düzen devam ederse eğer yavaş yavaş bu alana doğru gidiyorlar demek istedim size. Önceki attığım videolarda da bazen oyun sektörüyle alakalı bir şeyler diyordum. İşte konsollar bitiyor, üyelik sistemleri çoğalıyor vesaire vesaire. Bu tarz dünyadaki değişiklikleri yani arada bir söylüyordum. Bunların toplu olduğu bir video yapıp bunları size anlatmak istedim. Daha doğrusu içimi sizlere dökmeyi. Çünkü ben burada haberlerde gördüm ya da okuduğum belli başlı kaynaklara göre yorum yapıyorum. Ben yeni bir oyun çıktığında böyle ilk günden alıp yani sömüren bir insan değilim ya da oyun sektöründe yani yüzde doksanını sömürmüş bir insan da değil. Genellikle rekabet ve eğlence tarzı oyunlarla uğraşırken arada bir hikayeli oyunlara da baktım oluyor. Ondan ziyade yani sektörü de sıklıkla takip ediyorum. Burada sadece internetten gördüğüm belli başlı kaynaklardan topladığım bilgileri sizlere kendi bakış açımda sundum. Bilmediğim arkada dönen çok olay olabilir. Ben sizin yorumunuzu merak ediyorum. Hadi ben daha yeni sekmeyeyim. Aranızda yirmi yirmi beş yaşında olup sektörü takip eden bilgili abilerimiz varsa onlar yazsınlar. Ne olacak, ne bitecek? Benim düşüncem rekabetin azalması hiç de iyi bir şey değil. Ama dediğim gibi asıl bu soruyu bilgili insanlara sormak lazım.